Yine çingene muhabbeti yaparak, örnek vererek yine toplumumuz aşağılandı. Kim tarafından? Erman Toroğlu tarafından. Şimdi size konuyu anlatacağım arkadaşlar. Erman Toroğlu'nun iki bin yirmi bir yılında Roman toplumunu hedef alan böyle çingenelik olur mu ifadesini hala unutmadık. Şimdi hep beraber o videoyu izliyoruz.
Burayı neresi zannediyor ya? Araplar veriyormuş. Git de Araplara. Burada ne işin var senin ya? Git Araplara. Böyle bir çingenelik olur mu ya? Çingenelik.
Çingenelik demeyelim hocam.
Çingenelik abi, bana bunu veriyorlar. Bana altı yüz veriyorlar. Ben altı yüz alıyorum. sekiz yüz almam lazım. Bana dokuz yüz ver.
Ya da şöyle, şöyle çingenelere e, ayıp olmasın.
Çingenelik bu. Affedersin.
Onu anlamda diyorum.
Çingenelik ayıp. Çingene.
Evet, videoyu izledik. Şimdi Erman Toroğlu yine romanları kötüleme cesaretinde bulunarak dün akşam oynanan Fenerbahçe Beşiktaş maçı sonrasında yaptığı yorumda Çingene'ye beylik vermişler, gitmiş babasını öldürmüş diyerek aynı nefret söylemini bir kez daha tekrarlamıştır. Şimdi akşamki videoyu da hep beraber izliyoruz.
Sen bu adama hani ne diyeyim ya, çingene şey vermişler, bey, beylik vermişler, tutmuş babasını öldürmüş. Vermeyin ha böyle kaptanlık maptanlık Beşiktaş'ta kolay iş değil ya.
Videoyu izledik. Bu sözler sadece romanları değil, toplumun vicdanını da yaralamaktadır. Kimin ne kökenden geldiği kimsenin onurunu küçültmez. Roman toplumu bu ülkenin kültüründe, sanatında, müziğinde, emeğinde, alın teriyle var olmuş, her zaman insanlığın, kardeşliğin, barışın yanında olmuştur. Artık bu ırkçı, aşağılayıcı söylemlerle prim yapma dönemi bitmiştir. Biz romanlar ne kimsenin ötekisi ne de kimsenin alay konusu değiliz. Erman Toroğlu'nu bu nefret dolu ifadelerinden dolayı birçok roman dernekleri tarafından kendisine suç duyurusunda bulunulmuştur. Eğer sizler de tepkinizi ortaya koymak istiyorsanız bu videoyu paylaşarak tepkinizi ortaya koyabilirsiniz. Kalın sağlıcakla.